İnşallah bize gider. O güzeller güzeller güzeller, gerdana bir güzeller güzeller. O güzeller güzeller güzeller, gerdana bir güzeller güzeller. Kaynanamın evleri mis kokuyor elleri.
Limon limon, Limon limon,
Kaynana gel kaynana, gel oturak yan yana.
limon limon, Limon limon,
Kaynana gel kaynana, gel oturak yan yana.
limon limon, Limon limon,
Limon limon portakal portakal, gel bu gece bizde kal bizde kal. Limon limon portakal portakal, gel bu gece bizde kal bizde kal. Erzurum'un dağında ağam yar paşam yar, Erzurum'un dağında ağam yar paşam yar. Güller açar bağında ağam yar paşam yar, güller açar bağında paşam yar, güller açar bağında ağam yar paşam yar.
ağam yar
Öyle biraz sevmişim ağam yar paşam yar, öyle biraz sevmişim ağam yar paşam yar. On üç on dört çağında ağam yar paşam yar, on üç on dört çağında ağam yar paşam yar, on üç on dört çağında ağam yar paşam yar. Ezilir, ezilir, ezilir yar, ezilir, ezilir, ezilir yar, ezilir, ezilir, ezilir. Terk edin bu duvarı, lo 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 bari, sarıldım seni bari, sevdim de alamadı, terk edin bu diyarı.
İnce perdeli, bahçelerin perdeli, şu baktıma sen düştü, felekle beni beni. Ne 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 bari, sarardım seni bari, sevdim de alamadım, terk ettim bu diyarı. Ne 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 bari, sarardım seni bari, sevdim de alamadım, terk ettim bu diyarı. Birçok gider biçne, birçok gider biçne, orak düşmüş saçına, orak düşmüş saçına. Topla getir gömleği, topla getir gömleği, sar biconun başına, sar biconun başına. Hop bico, hopla bico, hopla bico, hopla bico, fistanı topla bico, fistanı topla bico. Hop bico, hopla bico, hopla bico, hopla bico, fistanı topla bico, fistanı topla bico. Yaramaz, yaramaz, derdim çoktur yaramaz, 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 derdim çoktur yaramaz. İyi günde arayan, kötü günde aramaz. İyi günde arayan, kötü günde aramaz. O yarı, o yarı, çağlarsın o yarı, o yarı, o yarı, çağlarsın o yarı.
İnternete koyacağım ya.
Küskün idim barıştır, kurban olan o yarı. Küskün idim barıştır, kurban olan o yarı. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Dünya izleyecek.
Sırada sanatçı arkadaşlarımız var, üstadımız var. Onları davet edeceğiz sahneye.
İnternete koyacağım abi. Başka kimse koymuyor. Kendi, kendi izliyor. Kendi koyuyor, kendi izliyor. Ama ben dünya izleteceğim. Bak bu konuşmalarımız da aynen kayıt oldu ha, haberin olsun. Ha sağ ol, sağ ol Kamber Bey. Teşekkür ederim. Amin. Haydar şapkana bayılıyorum lan.
Evet, bir yere ayrılmıyoruz. Sanatçı üstadlarımız var.
Haydar diyorum Ali diyeceğim ya. Haydar bir şeysin ha.
Sevgili, saygılı abim, üstadım Mehmet Kundak'ı sahneye davet ediyoruz.
Ben sana da bakmıyorum ama şeye bakıyorum.
Alkışlarınızla.
Vallahi ikinizden güzeli yok. Oo şöyle ya. İnternete koyacağım mı orada? Dünya izlesin. Hatun. Ustam seni bugün işten de aldık.
Başkan.
<laughs>
Olacak ya, yapacak bir şey yok. Başkan, biz eve doğru bir gidiyoruz.
Gidiyor musun?
He, akşam şey mi var? Program var mı akşam?
Ya akşama kadar devam edecek. Akşam da program. He, geri bir şey yaparız. Sağ ol.
Şey, Cem, Cem mi yapıyor bu akşam?
Sağ ol Osman abi. Ya Cem daha kesin belli değil de dede gelirse bir şey olursa olacak.
Belli.
Yoksa herhangi bir şey yok.
Bir eve doğru gidelim. Yarın.
Tamam Osman abi. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, alkışlarınızla Mehmet Kundak gelsin.
Saygılar sunuyoruz.
Bu kadarcık mı?
<laughs> Merhaba, nasılsınız? <laughs> Cemal yakışıklı çıkıyor lan.
Sevgili kızı sanırım değil mi? Ezgi Kundak.
Aslan abi.
Ersan Yozgat beraber, üçü beraber çıkacak. Bir alkış alabilir miyim?
Aslanım Maram abi, vallahi helal olsun Hasan. İnternette koyacağım bunlar da. Herkes izlesin. Herkes kendinde görsün. Öyle. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Bunlar hep aynen kayıt oluyor. Görüşlerini açıklar mısın İsmail abi?
Efendim görüşlerim, çok teşekkür ederim şu şenliğimizin mutluluğu için. Birlik beraberliği için, huzur içinde geçmesi için hepinize teşekkür ederim.
Çok sağ ol, çok İsmail abi, çok teşekkür ediyorum. Görüşlerini açıklar mısın Hasan abi? Nasıl yorgunluğunu, eee, çektiğin emekler geçti mi?
Vallahi şimdi hem oğlu yorgunluğum şu anda geçmek durumunda. Şu anda bitti.
Geçti. Yani bu bu kadar kalabalığı görünce, bu kadar şeyi görünce yorgunluk falan kalmadı.
Yorgunluk falan tabii ya, o yorgunluk falan diye bir şey yok.
Ah ah ah.
Bu mutluluğu, bu büyük kalabalığı benim için çok büyük bir mutluluk diyorum ben.
Hah. Mutluluk diyorsunuz. Vay, teşekkür ediyorum. Ben bunu bekliyordum senden.
Hepin, hepinizin eline sağlık.
Sağ ol, sağ ol.
Hepinizin desteği oldu. Hep beraber el ele verip bu işe he, hep hepimizin bu işe engel oldu, katkısı oldu.
Ya köylümüzün hepsinin, yani Ardıcalan'ın herkesin katkısıyla oluyor ya. Şimdi bir kişiyle olmuyor bu.
Ne mutlu, ne mutlu ki bize bugünlere geldiğimiz için.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ ol. Aynen yayınlanacak.
Tamam.
Sen görüşlerini açıklar mısın? <laughs> Bak düşünceni söyle ya.
Ya ne düşüncem olacak benim.
Ha, güzel mi? Sevdin mi? Sevmedin mi? Şimdi kayıt oluyor ya. Yok. Sevmedin mi? Yok. Allah seni var ya. Ulan sevmediysem de sevdim de lan. Vallahi geçti bunlar kayıtlara. <laughs>
Geçtiysen geç.
Göreceksin sen. İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Ses kontrol ses.
Sağ olun, sağ olun. Ya, he, biliyorum. Şöyle çekeyim de siz internette. İnternette görürsünüz.
Ses, ses, ses kontrol. Benimki tamam. Benimki sorun yok.
Ses, ses kontrol ses. Ses kontrol ses. Ses deneme ses.
Ses kontrol.